Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Alppheus. Bugün sizlerle beraber daha önce yorumlarda da istenilen yeni bir destemiz olan Whimsicott E X destesini oynuyor olacağız. Desteği size şu şekilde göstereyim. Yapmak isteyenler varsa videoyu durdurup yapabilir ya da S S alıp yapabilirsiniz. Desteği anlatayım. Destede iki tane Kartana, bir tane Cottonee, iki tane Spinarak, iki tane Ariados, bir tane Whimsicott E X bulunuyor. Aynı şekilde bir Poke Topu, iki tane Quick Grow E X Extract, bir tane Leaf Cap, iki tane Professor Research, bir Cyrus, bir Lycia, bir Giovanni, bir Sabrina, bir Mars, bir de Copycat bulunuyor. Destemizin asıl mantığını anlatmadan Ariados'u göstereyim. Ariados arkadaşlar ability sayesinde rakip Pokemon'un, aktif Pokemon'un geri çekme bedelini bir arttırıyor. İki tane koyarsak bu Pokemon'dan iki tane artıyor. Peki bunu niye kullanacağız bu ability'yi? Şundan dolayı Whimsicott E X arkadaşlar normalde kırk vururken rakibin geri çekme bedelinin ne kadarsa her bir bedel başına otuz fazladan vuruyor. E bu bedeli arttırdığımız zaman da rakibimiz <laughs> bedel ödüyor kısaca. Her biri için otuz daha fazla. Ya inanılmaz iğrenç espriydi. Çok kötüydü. Videoyu baştan başlatasım var. Neyse. <laughs> Her e, geri çekme bedelinden dolayı otuz fazla vuruyoruz ve bu sayede de rakibimize yüksek hasarlar çıkarabiliyoruz. Ariados ve Whimsicott'un e, bu özellikleri sayesinde. Kartana'yı niye oynuyoruz? Kendisi bir Ultra Beast Pokemon olmasına rağmen altmış canı var, kırk hasar veriyor. Erkenden e, hasar verip rakibimizi yormak için oynuyoruz açıkçası. Hadi gelin ilk maçımızı aratalım ve bakalım güzel bir e, maç atabilecek miyiz? Ben aslında bir şey diyeyim mi sizlere? Biraz dürüst olacağım. Az önce bir maç oynadım. Kazanabilirdim. Kendi elimle sattım. Çok canım sıkkın şu an. <laughs> Ee, bu benim muhtemelen ara tatil için çektiğim son video olur. Çünkü kendimi artık çok yorgun hissediyorum. Belki bir tane daha çeker miyim çekmez miyim emin değilim. Duruma göre bakacağız. Bu arada ilk biz başladık da sıkıntı büyük. Çünkü ilk enerjiyi o verecek. Ve ben evrimimi bulabilecek miyim? O çok önemli. Poke topunu attık. Kartana geldi. Profesörü atalım bakalım ne bulacağız profesörden. Whimsicott'u bulabilmemiz güzel. Bir tane Kartana'mızı koyalım. Ondan sonra Leaf Cap'imizi de şöyle Cottonee'mize verelim. Ee, Ariados'ların evrimini bulmam lazım açıkçası. Ariados'ların evrimini bulduğumuz takdirde Whimsicott'un hasarını çok yüksek derecelere çıkarabiliriz. Hele bir de Mega Gyarados falan oynuyorsa, ki tahminimce oynuyor olabilir. Bu Pokemon'u pek hatırlayamıyorum ama bu Pokemon yanlış değilsem ya Suicune'la oynanıyor diyecektim ya da şeyle oynanılıyor diyecektim de. Can sıkıcı. <laughs> Hmm.
Evrimimizi geçirelim bence. Evrimi geçirdikten sonra şöyle bir şey yapalım. Şu an saldırırsak bunu tekleyebiliyoruz. İyi güzel hoş da. Biz copycat atalım. Copycat attıktan sonra basic Pokemon'larımı arıyorum. Güzel. Bir Spinarak, Ariados, Lycia, Giovanni, Professor Research. Güzel güzel, hiç fena değil. Bir sonraki tur bana vuramaması gerek. Ya geri çekemezse. Ee, ilk speed'i falan yoksa enerjisi yetmez. Çünkü hem geri çekip hem Suicune'la vurması için. Biz Whimsicott'la ona vurabiliriz ama. Bir Suicune daha koydu. Ya destenin sıkıntı tarafı Kartana'yı aslında koymamamız lazım. Hasarını arttırdık. Geri çekti, enerji veremeyecek ama. Misty'si falan yoksa. Guzma attı. Şu an yüz vuruyoruz ama ee, bu Ariados'u koyduğumuz zaman bu hasarımız yüz otuza çıkacak. Yanlış bilmiyorsam. Bakalım öyle mi olacak? Hatta şöyle yapabilir miyim ben bunu? Yapabiliyorum yanlış değilsem. Quick Growth'u da kullanmış olalım. Aynen öyle, hasarımız yüz otuza çıktı. Giovanni de basıp rakibimizi tekleyebilirdik. Yaptığı hatanın farkına vardı ve concede attı. Yani neden böyle yaptığını ben de emin değilim ama ee, tek yiyeceğini anladığı zaman oyundan çıkmayı tercih etti. Ki yine tek yiyeceği belli değildi ki Giovanni basmamıştım açıkçası. O attığımız copycat çok işimize geldi. Güzel bir copycat'ti o. Yeni maçımızı aratalım. Umarım bir sonraki maçımızı da kazanabiliriz ve videoyu güzel bir şekilde çıkarabilmiş olurum. Homo'ya karşı oynuyoruz. İlginç bir nicki varmış. Hep Ultra Ball'da bitirmiş. üç kere yani amblemlerini yanlış görmediysem öyleydi. Bir tane sinek geziyor evin içinde. First başladık. Bir tek Kartana'yla başlayabiliyoruz. Açıkçası kötü gibi ama olmayabilir. Chingling başlarsa çünkü e, Kartana'yla beraber bir sonraki tur ona tek atabiliriz. Kartana'yı desteğe almamızın bir nedenlerinden biri de bu. Bir enerjiyle beraber kırk vuran çok bir Pokemon yok. Hatta oyunun başlarında bir tane e, Pokemon'la biz bunu yapıyorduk da adı şu an aklıma gelmiyor. Kuşa benzeyen bir Pokemon'du. Daha doğrusu kuş bir Pokemon. Ee, ismini hatırlayabilen varsa yorumlarda yazsın. Maçtan sonra da bakabilirim de şu an bakamadığım için adı aklıma pek gelmiyor açıkçası, kusura bakmayın. Bu arada bizi uyutacak. Can sıkıcı biraz uyutması da. Uykudan çıkabilip Giovanni basabilirsek mükemmel senaryo olur. Tabi nerede bende o şans?
Güzel bir tane Spinarak bulduk. Felicia'mızı atalım. Bir Spinarak, bir tane de Cotton'u çektik. Bunlar güzel haberler. Ve Pokemon'larımızı koyalım. Bu Kartana zaten tek yiyecek diye düşünelim bir sonraki tur. Umarım saldırıp Kartana'yı yok eder. Bize bir sonraki tur Whimsicott'a evrim geçirip bir tane Ariados'u böyle, bir tanesini de Quick Growth Extract'la beraber, okuyamıyorum bir türlü, evrim geçirirsek. Tabii şu an yazı atayım ben de. Yani bir sonraki tur yok olacağı zaman. <laughs> Ne diyordum? Whimsicott'a evrim geçirdik. Bir tane Ariados evrim geçirdik. Diğerinde Quick Growth Extract'la evrim geçirdik. Bunu bir türlü okuyamıyorum şu an. Özür dilerim. Ondan sonra da Mega Altaria'sının kafasına vurduk diye hayal ediyorum şu an. Umarım yapabiliriz dediklerimi. Hatta bir tane de Leaf Cape gelirse tadından yenmez. Leaf Cape çok güzel olurdu şu an hatta. Bazen ağzımla çağırıyorum ya. O, o kadar mutlu oluyorum ki. Çünkü eğer elinde Giovanni'si veya Red'i varsa tek atabilirdi bize. Şöyle Leaf Cape'i verelim. Bakın görmüş olduğunuz üzere şu an hasarımız yetmiş. Şu an ise hasarımız yüz. Bu Pokemon'da evrim geçiriyorum. Şu an ise hasarımız yüz otuza çıktı. Görmüş olduğunuz üzere. Geri çekmek için ise şu an kendisinin bedeli yanlış değilsem üç olmuş olması gerekiyor. İki tane bu Pokemon'dan, bir tane de e, kendi geri çekme bedeli var. Şu an Mega Altaria'sıyla bize saldırı yaparsa oyunu kaybedecek. Greninja'yı evrim geçirecek muhtemelen. Yani şu Greninja'nın ability'sine o kadar bayıldı ki millet. Her desteği alıyorlar yani. Bunu Altaria'ya almanın el insaf mantığı ne arkadaş ya? Ne anlıyorsunuz ki gerçekten? Son C D'de attı, maçı kaybetti. Yalnız video sekiz dakika oldu. Ben sekiz dakikada iki tane maç kazandım. <laughs> Arkadaşlar ben ee, isyan ederken sekiz dakikada iki maç kazandığımı kaydı kapattım direkt. <laughs> Neden öyle yaptım bilmiyorum. Normalde bir iki maç daha atacaktım. Hadi bir iki maç daha atalım bari, o kadar kısa sürmesin. En azından bir maç daha atalım. Otomatik elim kaydı kapatmaya gitti. Artık o kadar hani yeter video çekmeyeyim diyorum ki. Bir maç daha atalım. Ben bu Whimsicott'un mantığını beğeniyorum açıkçası da. Şöyle bir sıkıntımız var. Whimsicott'unuz alt edildiği anda ya da Kotone'niz deste pek bir işe yaramıyor. Çünkü Kartana'da e, Ariados'ta tek başına çok bir iş yapamayacak kartlar. Yani deste tamamen Whimsicott E X'i bufflamak üzerine kurulmuş.
Ama Whimsicott E X'iniz tek yediği anda oyunu kaybedebiliyorsunuz. Ama en azından belki sadece bir tane E X Pokemon'unuz varsa, o da Whimsicott'sa böyle bir şey deneyebilirsiniz. Ama karşınıza böyle ateş destesi gelince de muhtemelen maçı kaybedeceksiniz. Hadi hep beraber izleyelim nasıl kaybediyoruz. Ya da kaybediyor muyuz? Belki ateş destesine karşı da kazanabiliriz. Kartlarımız biraz iç açıcı <laughs> aslında. Şu an hiç iç açıcı değil. Konuşamadım da. Neden değil? Charmander'la beraber bize tek atabilecek. Saldırı yaparsa. Umarım bizim desteği bilmiyordur. <laughs> Bizim desteği bilmiyorsa biraz şansımız var. Yani geri çekip Entei'yi koyarsa, biraz ezbere oynarsa ya da böyle bir Leaf Cape'in gelmesi gerekiyordu. Çok güzel oldu bu Leaf Cape'in gelmesi. Burada bir poke topu atalım. Leaf Cape gelmeseydi çünkü bu Charmander otuz vuruyor arkadaşlar. Bir enerji yok ederek kendisinden. Ve bu sayede de bizi tekleyebilirdi. Şu Spinarak'ı koyalım. Bir tane enerjimizi verelim. Kayıtta bir sıkıntı yok değil mi şu an? Şöyle bir ufak oynadım ama kusura bakmayın. Tam kayıtta da bir sıkıntı yok. Aslında copycat atabiliriz bu arada. Çok da güzel olur. Çünkü evrimlerimi bulmak istiyorum. Bir karttan dört karta çıkacağız. Kartana geldi, profesör geldi, Mars geldi, bir profesör daha geldi. Saldırımızı yapalım. Bir sonraki tur en azından geri çekmezse Charmander'ını Kartana'yla tekleyebiliriz. Ee, geri çekip Entei'yi koyarsa, Entei'yi ama Flame Patch verirse de oyunu kaybedeceğiz dümdüz. Ha, onu da biraz riske atarak mecburiyetten artık bulundum. Öbür türlü biz Pokemon'umuzu bulamazdık. Bakalım ne yapmayı tercih edecek. Flame Patch aslında o kadar güçlü bir item ki arkadaşlar. Özellikle ateş destelerinin şu an oynanmasında zaten bir kart güçlü geldiği zaman genelde dikkat ettiyseniz altın kartıyla geliyor. Örnek veriyorum Solgaleo. <laughs> Geldiği zaman oyunu yok etmişti. Saldırı yapmayı tercih etti. İlginç. Ben bir Spinarak daha buldum. Hmm. Geri çekip aslında Kartana'yla vurabiliriz. Ya da evrim geçirebiliriz. Geri çekip Kartana'yla vurmayı mı tercih etsek ya? Öyle daha mantıklı gibime geliyor benim şu anlık. Neden böyle oynuyorum hiçbir fikrim yok ama böyle sanki daha mantıklı gibi geldi arkadaşlar ya. Quick Grow Extract şimdilik atmayacağım. Bir sonraki tur profesör attıktan sonra atacağım duruma göre. Belki profesörden e, Kotone'nin evrimini ya da Spinarak'ların evrimini bulabiliriz. Ona göre atarız. Kime atacağımıza karar veririz.
Şu an Entei'yi koydu. Entei ile beraber Flame Patch'i bize tek atabilir. Biz sanki evrim geçirip öyle mi vurmalıydık ya? Evet, öyle yapmamız gerekiyordu. Çünkü Flame Patch'i varsa ben hesaba katmıyorum da o itemi. O kadar güçlü bir item ki dediğim gibi. Şu an mesela Flame Patch basıp Kartana'yı tekleyebilir. Ha elinde yoksa mükemmel bir haber bizim için. Elinde yoksa oyunu kazanırız. Yokmuş. Güzel oldu bu. Dediğim gibi Whimsicott'u bulabilirdik diye e, Quick Growth'u direkt kullanmadım. Ve profesörü de atalım. Ariados geldi. Cyrus geldi. Ve rakibimiz de Concede attı. Ateş destesine bile karşı kazandık. Ben bilmiyorum. Zor çekerim diye düşünüyordum bunun videosunu ama bayağı basit oldu. Totalde on iki on üç dakika sürdü video. Umarım şansınız bugün benimkinden daha iyi olur arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.